Evet arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Nasılsınız, iyisinizdir. Önceki videoda dediğim gibi sizlerle Alvin ve Sincaplar filmleri hakkında ve 5. filminin nasıl olacağı ile ilgili konuşacaktım. Bugün konuda hepiniz Alvin ve Sincapları biliyorsunuzdur. Her tarafından sevilir bir animasyon filmleri ve bazı kişiler izlemiştir. Ama çok da izlenmedi yani, bunu biliyorumdur. Yani ben oradaki biliyorsunuz ki Alvin, Simon ve Theodore'un maceralarını anlatıyor. Ama dediğiniz gibi bence Alvin daha akıllı ve daha güçlü. Önceki videoda dediğim gibi bugün sizlerle birlikte bu Alvin ve Sincaplar filmleri ve 5. filmde nasıl olacağı hakkında konuşacağım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar ben vazgeçtim. Ben sadece 5. filminin nasıl olacağı hakkında konuşmayı düşünüyorum. En azı da o daha önemli. Şimdi arkadaşlar 5. filmin hakkında söylentilere göre her zaman olduğu gibi Alvin ve Theodore'un maceralarını anlatan bir film seti olmuştu. Ve film setinde 5. filminin yani Alvin, Simon ve Theodore'un macera dolu bir serüvene açılacaklarını söylüyorlardı. Ve tabii ki de bir kötü karakter olacak. Kötü karakter olarak ya Leon ya da Socks olacak. Ama bence Leon daha şey oluyor. Çünkü Leon onlardan daha fazla şey olmuştu. Neyse arkadaşlar. Maalesef bugün kısa bir video çektim. Sizden çok ama çok özür dilerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ama şu anda uğraşıyorlar. Yani hiç gelmiyor diye olmayacak anlamına gelmiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Yani 5. filmine bence şu anda uğraşıyorlar. Belki ki film için bazı seslendirmeciler ve bazı oyuncular başka bir settedir. Belki yapmayacaklardır ama bu yapmayacaklar anlamına gelmiyor. Show TV'de de yayınlandı ikinci filmi. Bunu da söylemeden geçmeyeceğim. Maalesef 2 dakika sürdü konuşmam. Sizden çok özür dilerim. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet.